Tam kadro buradayız. Önce bir yoklama alacağım. <laughs> Özlem, <laughs> Tuğba, herkes burada. Duygu burada, ustam burada. Onun dışında mangal başında Sevgi Hanım.
Bütün Adanalılar burada.
Var.
Mangalı biraz yerlersen yan sönmesin.
Ben yapacağım onu, halledeceğim şimdi. Kebap yapacağım ben. Taktım eldivenimi.
Heh, tamam. Tamam. Adana'da Adana'da kebap işini sadece erkekler yapmıyor. Kebapçılar yapmıyor.
Yapmıyor, evet. Tabii.
Adana'da herkes kebabı mutlaka bilmek zorunda.
Bilmek zorunda. Ve
Avukat da olsan bileceksin. Eğitimci de olsan bileceksin.
Aynen.
Sanatçı da olsan bileceksin.
<laughs> Kesinlikle.
Ticaret de olsan bileceksin.
Evet.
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 Ve Adana'da kebap yapmayı bilmeyen erkeğe kız vermezler.
Öyle bir şey var mı?
Tabii. Kursa geliyorlar yanımıza. Damat olacak, damat adayları geliyorlar. Kebabı öğrenmek istiyorlar. Niye niye geldin diyoruz. Kayınbaba dedi ki işte kebap bilmiyorsan gelme kızı isteme. Hemen bir hafta hızlandırılmış kurs veriyoruz.
Allah Allah.
Gidiyor kızı istiyor, alıyor.
Bu arada
Duygu eşin nereli senin?
<laughs>
Nereli kız? Kız nereli? Eşin nereli?
Söylemiyor ya.
Aa.
Sır.
Sırf söylemedi.
Şimdi şöyle, e, Adana'da zaten e, bence kebap yapmayan, hayır kadın da yok.
Erkek yok. Evet.
Ben evde her, yapıyorum yani evimde.
Mesela Tuğba Hanımlar e, Anneler Günü'nde Adana'da bir workshop'a
Evet.
Workshop
Evet.
katılmışlar.
yapmış aynen çocuklarla.
Adana'nın workshop'u ne olur? Kebap olur tabii.
Aynen.
Kebap tabii.
Nasıl öğrendiniz mi?
Çocuklarımıza da yaptırdık. Şöyle, şöyle, şöyle.
Nakışı.
Nasıl bir kebap
Nakış.
Nakış. <laughs> Az önce ben de aldım.
kebap saplama pozisyonu?
Şişi
Evet.
Tabii tabii.
tutar mısınız? Şişi tutarak gösterir misin?
Şiş tutarak gösterir misiniz?
Aynen gösterelim.
Burada evet ustalar var.
Evet, şimdi görelim.
Şu havada bu çok önemli.
Bir görelim, görelim.
Evet, doğru.
Hocam doğru mu?
Elimizi ıslatıyoruz.
Değil mi?
Değil ama
Bravo.
Şu niye?
bu kebap işi böyle kolay değil. Çok emek vermen lazım.
Evet.
E tabii. Ama biz en azından hani evde kendimize yapabilmek için.
Kadına tabii ki evde kendine göre yapıyor tabii.
Ben de deneyeyim.
Profesyonel olarak.
Ayrı mesele, onu güzel yapıyorlar.
Bir deneme yap tabii.
Evde kendine çok güzel yapıyorlar.
Şöyle değil mi?
Şuradan bize önce hareketi göster usta.
Bu havada evet.
Şöyle alıyoruz şişi böyle buradan.
Bağlama
Evet bak şişi böyle alıyoruz.
Aldığımız zaman bak şişi buradan tutmuyoruz.
Herkes alsın şişini.
Buradan.
Unutmayın. Şişi ilk aldığı zaman bir usta böyle tutar eline.
Ha.
Tuttu mu kıymayı buraya vurur.
Şöyle.
Şuraya değil.
Evet.
Buraya değil.
Önce buradan aşağı doğru böyle
Buraya.
Şuraya, şuraya.
nakışlar.
Buraya vurur. Buradan başla gelir.
Şefim ya.
Buradan.
Şöyle şöyle gideceğiz.
Evet.
Öğrendim.
Ondan sonra bir iki daha. Tık tık tamam. Buradan başla.
Elimizi ıslıyoruz değil mi ustam?
Şişler.
Evet, ıslatıyoruz.
Hafif elinizi suya batıyorsunuz. Çok değil ama.
O zaman şunu hemen yoğuralım.
Şimdi bir yorumaya başlayalım.
Yapalım.
Tabii.
Sen, sen bunu yoğururken şu Adana kebabının içinde neler var? Gerçek bir Adana kebabının içinde ne var?
Neler var mesela? Adana kebabı kuzu etinden olur.
Evet.
Yani bütün etten olur. El kıyması olur. Yüzde on oranı yağ olur. Bu dediğimiz kök biber. Bizim Kara Adana'nın kök biber dediğimiz.
Kara.
Burada al biber derler.
Tamam.
Bir de toz biber. Bir de tuz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz biz kebaba.
Başka hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yok. Şimdi yoğurmaya başlayalım.
Hadi yoğuralım.
Yoğuralım.
Normalde bu zırhtan geçmez mi?
Allah Allah.
Biraz.
Evet, Hasan Ustam onu yoğururken ben size ticaret odasındaki tanımıyla anlatayım.
Zaten zıkla, hep zıklar olmuş.
Evet.
Adana kebabı e, Torosların endemik bitkilerinde yetişen, bir yaşını geçmemiş kuzuların etinden olur. Çünkü doğasına uygun bir beslenme tarzıyla kesilen kuzu.
Sözlük, sözlük anlamıyla ilk defa duyuyorum bak Adana kebabı.
Evet tabii. Biz bilimsel çalışıyoruz.
Bir daha anlatın o endemik bitki derken ne mi endemik bitkiler?
Ee, bir daha aynı cümleyi kuramayabilirim. <laughs> Bir kerelik de o. Şimdi Torosların endemik bitkilerinde beslenen bir yaşını geçmemiş kuzu etinden olur. Çünkü yöresine, doğasına uygun. Mesela ben bir ürünü tattığım zaman hangi yöreye ait olduğunu, bir kuzunun etini yediğim zaman hangi bölgede beslenmiş ben onu bilirim.
Anlamam lazım.
Yani Siirt'ten mi beslenmiş, Trakya'dan beslenmiş, Adana'dan beslenmiş, ben o kuzunun tadından anlarım.
O kadar diyor.
Çünkü onların yemiş olduğu bitkilerin tarzını biliyorum, kokusunu biliyorum.
Bir uzman bunu bilmeli.
Ha.
Evet, yani kebapçı deyip geçmeyin. Kebapçılık sadece kebabı böyle saplamakla olmaz. Bir kebapçı koyunu alıp, kesip, parçalayıp, zırhlayıp, sapladıktan sonra pişirip servis yapınca o adam kebapçıdır. Biz gerçek kebapçıya böyle söyleriz.
Adanalı hanımlara soruyorum. Anlar mısınız bir kebabı yiyince
Tabii.
Tabii.
bu kebap Adana eti mi?
Tabii tabii.
Bu hayvan Adana'nın hayvanı mı?
Erkek eti olduğunu bile ben anlıyorum.
Ya Adana dışında, Adana dışında ben Adana kebap yemiyorum zaten hiçbir yerde. Çok güzel yapan yerler var.
İşte,
O yüzden Adana'ya geldiğinde İşte bu. insanlar şey diyorlar.
Tebrik ederim şefim, eline sağlık.
Aa, Adana çok farklı bir şeymiş. Etin lezzetinden o.
Bir de ş- aynen bizim bir de orada şeyler var.
Doğru.
Tablacılar derler.
Evet.
Tablada
Evet.
Tablacı.
satarlar, kebap yaparlar.
Zaten asıl kebaplar oradadır.
En güzel de orada yenir.
Aynen.
Hasan Ustam'ın Hasan Ustam'ın e, sürecine göre ben süreçleri anlatayım mı?
Şimdi başlıyor muyuz saplamaya? Saplamaya başlayalım.
Tamam hadi. Hasan Ustam şöyle bir saplasın bak.
Şimdi e, yine Ticaret Odası'nda, Adana Ticaret Odası tanımıyla e, bu kebap bu, <laughs> bu kebap e, yüz yirmi gram minimum saplanır.
Hasan Usta'yı mı tamam?
Ama bizim Adana misafirperverdir, kadir şinas bir toplumdur. Misafiri sever. yüz elli gramın altında satan yok Adana'da. Tüm
yüz elli gram.
Evet.
kebapçılarımız her gün en iyi kebabı yapabilmek için yarışıyoruz.
Abi bilmiyorum. Ben şunu biliyorum ki Adana'da hangi restorana gitsem sadece kebap değil, önce bir yeşillikler gelir.
Tabii.
Ondan sonra o e, ezmeler, şunlar, bunlar,
Salatalarımız, ezmelerimiz.
Evet.
patlıcan salataları falanlar filanlar.
Bizim salatamız meşhurdur. Evet.
Çukurova'nın bereket, Çukurova'nın bereketli topraklarının masalarımıza sirayet etmiş halidir, tezahürüdür bu.
Doymadan çıkmazsın. Güzel.
Çünkü çok bereketli topraklarımız var.
Allah Allah.
Hasan Ustam bir tane yaptı bile.
Evet.
Evet, şimdi önce workshop'u birincilikle bitiren avukat hanım Tuğba.
Şu an
Tuğba.
<laughs> Tuba Hanım buyurun.
Tuğba Hanım buyurun eldiveninizi.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Eğer sen ben iyi
kaç gram? Hasan Usta.
yüz elli gram.
yapacağım diyorsan Sevgi önce sen başlayabilirsin.
Yok ön lütfen Tuğba Hanım.
Evet, Adanalı hanımlar bakalım kebabı nasıl yapacak?
Yapacağım ben.
Tuğba Hanım buyurun. Şişiniz.
Ben sıkma yapsaydım iyiydi.
Buyurun.
<laughs>
<laughs>
Yapalım bakalım hele.
Hadi bakalım. Ustam sen istiyorsan tarif edebilirsin.
Ustam versin tarifi.
Size ben şöyle bir gramajı da ayarlayabilir miyim?
Unutmuş olabilir.
Evet, evet, gramaj ayar.
Bak.
Hasan Ustam şu an yüz elli gram saplıyor. Eliyle de onun ayarını bilir. Mesela şu an bunu atın grama yüz elli gram gelir.
Al.
yüz elli bir gelir, yüz elli iki gelir.
Vallahi Has, hassas ustam diyorsun.
O kadar. O kadar hassas terazidir. İyi bir usta böyledir.
Evet, evet. Adanalı avukat,
Hafif. Çok değil. Hafif.
Tamam.
Tamam.
Güçlü Kadınlar Derneği Genel Sekreteri.
Ay. İki parmak.
Buraya bakarak yap.
Genel sekreter yardımcısı gerçekten
Evet.
Bak bildim, gördün mü?
doğru. Evet, evet.
Evet.
Kız sen eğitimde yok muydun?
Avukat hanım gerçekten Adana
<laughs> Vardı. <laughs>
Niye böyle oldu?
Adanalı böyle zulüm görmedi.
<laughs>
Çevir şişeni.
<laughs>
Sevgi o kimdi?
Yanlış kişiyi koyduk başkanım.
Oh, oh.
Devam et.
Ben sıkma yapacaktım.
Tamam. Bitti.
Başkanım sana bir şey diyeyim mi?
Ben sıkma yapıyorum.
Sen genel sekreterliğe devam et.
Sen devam et.
Ben, ben avukatlığa devam edeyim.
Kebabı da restorana git ye. Sen kebabı da git restoranda ye.
Evet. Şimdi
Birkaç workshop'a daha katılmam lazım.
Ama güzel oldu. Yine güzel oldu.
Ama fena olmadı.
Bence elimin lezzeti.
Bir şey diyeyim mi?
Tabii tabii.
Ustam bunu orada tutmak da mesele.
Bu pişer yani.
Değil mi?
Tabii.
Evet,
Tabii çok önemli.
Yani şu an
o mesele.
teşekkür ederim.
ben sana böyle bir şey söyledim ama ben hiç yapamıyorum yani.
Tabii ki.
Ben onu orada tutamıyorum.
Tabii biraz suyu fazla kaçırırsanız cıvıyor çünkü
Bitti mi?
Tabii.
durmuyor. Yani.
Yani bu bitmiş sayılır ama
Bravo Sevgi, konuş.
Değil mi?
Aynen.
gene de şöyle yapalım bunu.
Evet.
Durmuyor şimdi.
Evet.
Yani Adana'da bir tabir var, malamat olduk diye.
Şöyle bırak.
<laughs>
<laughs> Peki dur bir dakika.
Evet. Var mı?
Lütfen siz de alabilir miyiz Sevgi Hanım?
Gel Sevgi Hanım.
Ama aynı olmasın çünkü şefim o
Oraya gel.
Sevgi Hanım da
Ortaya gel.
biliyorsunuz.
workshop'u ikincilikle bitirdi.
Ortaya gel.
Sevgi Hanım buyurun.
Bunu bir bitireyim. Sana bir
Orta, ortaya gel.
Geçiyorum şefim.
şunu hazırlayayım, buraya katayım.
Önce şişinizi vereyim.
Herhalde hepimiz tek tek
Evet.
Sevgi Hanım
deneyeceğiz gibi.
Şimdi aldım ben.
buyurun.
Ha, tamam, teşekkür ederim.
Şişinizi vereyim.
Şimdi bundaki öncelik ne biliyor musunuz? Elinizi çok ıslatmayacaksınız.
Ya bu kadar da usta.
Islatırsanız tabii ki de et kendini salıyor ve tutmuyor şişte.
Bilmiyorum valla.
Ya işte ben de bildiğim kadar bu.
Ben
Ben Adana'da değilim.
ben peki.
Göreceğiz şimdi.
Dur bakayım yapsın bakayım.
Değil mi?
Dur bu kadar usta konuştu.
Ben de biliyorum.
Hadi bakayım usta.
Şefim sen bir şey yap önce.
Tabii buyur.
Bana yüz elli gram
Gramajını ayarla.
Bana
ver.
Evet.
gramajını ayarlayın.
Biliyorsun şey olmayalım. yüz elli gramdan önce.
Güçlü Kadınlar Basın Dairesi Başkanı <laughs> Sevgi Hanım.
Şimdi seyredin beni.
Bakalım ne yapacak?
Şefim
Adana
Buyurun.
başlıyorum.
Kebap'la imtihanı.
Sana güveniyoruz.
Evet.
Başlıyorum.
Sen o eğitimde vardın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. O eğitimde
Kazamız mübarek olsun Sevgicim, sana
Buyurun.
Evet
güveniyorum.
inşallah o eğitim boşa gitmemiştir.
doğru. Doğru hareket.
Şöyle. Net, net
Çok doğru.
Avukatum gayet güzel.
parmaklarını oynatarak ama gelmen lazım senin.
Olacak. Olacak, olacak.
Şu parmağın düzeltir. Alttaki şey.
Şefim dur.
Psikolojik baskı yapma, dur.
Tamam.
Hadi bakalım.
Dur bence de psikolojik baskı yapma.
Yapıyor.
Arkamda zaten Alişan Bey yeteri kadar psikolojik baskıda.
Bak ya. Aa, bir şey diyeceğim. Bir bir sanat var.
Biraz daha sık. Sık, sık.
<laughs>
Şu
He usta?
Çevir.
baş.
Evet.
Tersini çevir işin. Heh.
Şimdi şey.
Heh.
Ha.
Bir sanat vardı.
Hadi bakalım.
Öteki tarafta tersini çevirince.
<laughs>
Bir elini ısla.
Ama
Kararımı değiştirdi.
Tersini çevirince. Kararım.
Ben size böyle mi öğrettim diyesim geliyor. <laughs>
şefim orada daha güzel yapmış.
Adana Güçlü
Evet.
Burada heyecanlı
Olacak, olacak.
Kadınlar Derneği olarak
Arkada şey var ya, baskı var.
Şey olacak.
He.
Şefim ama biz şey yapmıştık zaten. Biz yaptık. Sonra şefim düzeltti. Düzeltir misin şefim?
Evet. <laughs>
<laughs> Bundan önce mi sonra düzelttiriyor peki.
Bakın. Bence çok, ben başarılıyım.
Hemen düzelteyim bak.
Denemek ister misin?
denemek isterim.
Başarılıyım.
Niye istemeyeyim
Çok iyi.
Hadi gel bakayım.
ama eldivenim.
Gel bakayım.
Biz orada böyle yapmıştık şimdi.
Eldiven, ee, boşta eldiven var mı?
Evet. Var mı?
Yani eldivensiz de saplayabilirler ama eldiven.
Ben de istiyorsak kullanılmış ikinci el
<laughs>
Sana var.
<laughs> bir tane eldiven.
Ne de varsa.
Dur eldiven takıp yaptıracak sana. Dur eldiven takıp yaptıracak sana.
Ama asıl lezzet şey Alişan abi, e, o elinin lezzeti
Şöyle. Bırak.
E gel hadi.
geçmesi yani.
E yap elinle yap.
Vallahi mı?
Çok doğru söylüyorsun.
E yap hadi.
El lezzeti çok önemli.
Ama onu sen yiyeceksin Duygu.
Ee,
Tabii biz burada hijyene önem veriyoruz. Tabii ki
Hakikaten öyle, yok.
Onu sen yiyeceksin aynen.
televizyonda olduğumuz için o ayrı bir şey ama sonuçta bu iş çıplak elle yapılması lazım.
Oluş.
Temiz bir elle.
Aynen öyle.
Değil mi?
El lezzeti diye bir şey var. İsviçre'de yapılan bir araştırmaya göre,
Ya böyle bir şey ben görmedim ya. Adam
Her şey bilimsel.
T D K.
İsviçre'de yapılan bir araştırmaya göre ekşi mayayla hamur yoğuran e, ustayla normal mayayla hamur yoğuran ustanın el lezzeti diye bir şey var.
her şey. Evet.
buyurun hanımefendi.
O İsviçreli bilim adamları diyor ki canlı yayında cep
Evet.
Adana gelini buyurun.
telefonlarını lütfen sessize alın diyorlar. Ama alma.
Hayda.
Buyurun.
Neyse.
Almışlar sonra diye böyle oldu.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Duygu da, Duygu da bir sapladı.
Duygu Hanım çok az bir şekilde elini şöyle suya batırabilir
Adana'nın gururu.
Hadi
şu şekilde.
Adana'nın gururu.
Duygu.
Adanalı Duygu.
Hafifçe. Evet.
Aslan.
Ah Adana ah.
Neden yap suya yapıştırıyoruz?
İki parmak Duygu.
Şu an bizi Adana'dan izleyen izleyicilerimiz için
Yok. Neden suya elimizi batırıyoruz ki? Kıyma elimize yapışmasın diye.
Evet.
Kıyma elimize yapışmasın.
he, onu arada yapmamız lazım.
Tabii.
Şimdi ben bu kadar konuştum ama ben de bir tane saplayacağım.
Hem ayar vermiş olursun, hem parlatır, hem yürü gelir.
Şimdi benim benim rezilliği de görün.
Tabii.
Güzel kız. Bak güzel oldu. Fena olmadı ha.
Şey gibi olmadı değil mi?
Bunu saplarken bir Adana türküsü söyle. Bir, bir tane, bir tane türkü söyle.
Saç arası. <laughs> Az önce söyledik, bir daha söyleyeyim mi abi?
Bir Adana türküsü saplarken.
Adana köp.
Biz söyleyelim mi?
Adana köp.
Adana'nın yolları taştan.
Sen çıkardın beni, beni baştan.
Erman'da
Aman Adanalı
Adanalı canım
Yanım
canım Adanalı.
Adanalı.
Adanalı, evde duramıyorum.
Yolda kalır mıyım sen benim kanlı.
Adanalı.
Ben hey, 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 hey güllü, hele hele güllü, hey.
Hey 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 hey. Hey güllü. Bak güzel yaptı. Sanki hanımlar arasında en güzel duygu mu yaptı nedir?
Hele gülüm.
Bence torpil var.
Evet.
Ha?
Torpil var.
Ne, ne torpil?
Yok valla güzel yaptı.
Yani Duygu Hanım önce
Elleri torpilli mi oldu, ne oldu?
Her, her şey canlı yayında oldu.
Biraz aşkım yapmadık mı?
<laughs>
Yapma Sevgi ya. Yapıyor işte kadın.
Vallahi yaptık kız, ne
Güzel.
Bir nakışı yok sadece.
yalan söyleyeyim.
Güzel. Şimdi bir, bir desenin eksik.
Nakışında o kadar.
Ama has Adanalıymış.
Bir desenin eksik. Şöyle bir üç parmakta bir de deseni ver.
Tamam yapayım şöyle.
Ceyhan'da.
Bir de deseni ver. Heh. Kur'an çarpsın güzel.
Tersten git.
Bravo.
Ha.
Bu şekilde bak.
Vallahi
Vallahi alkış.
Ee,
bravo Duygu.
Vallahi alkış Duygu ya.
Yaşasın. <laughs> Başardı.
Adana şu anda ayakta. Duyguyu <laughs> vallahi
<laughs>
evet alalım, fazla da şu şey yapmayalım.
güzel yaptı. Güzel yapmadı mı?
E, güzel
Vallahi
Tamam.
yaptı.
Kadınlarımızla
Buna en son şey.
Diğerine daha bir güzel oldu.
gurur duyuyoruz.
Ama şimdi sırada en güzel yapan belki Adana
Ee,
Şimdi başlayalım.
ama yüz altmış gram
bak
Ama bunu
ellerimle
nasıl seçecek ama bak Alişan abim.
deneyimlemeniz lazım zaten. İyi oldu.
Lönk diye.
tam bir İsviçreli bilim adamı gibi
<laughs>
<laughs>
endemik bitkilerle yapılmış Adana kebabına Biral Ustam.
Evet.
Evet. Önce buraya sapladık.
Ayda.
Çok güzel. Çok güzel.
Hafif şurası.
Ben hiç yapamam.
Nakışlı gidiyor ama Alişan abi. Nakışlı nakışlı gidiyor.
Oo evet. Bak. Evet.
Oo.
Burada başlamış olduğumuz yeri geriye doğru çekiyoruz ve ayarlıyoruz kıvamını. Evet. Burada en önemli konulardan biri de şu üstü ve altıdır.
Aa,
Üstü bağladığın zaman kebap düşmez.
Adanalıyık.
Allah'ın adamıyık.
Adanalı Allah'ın adamıyık kardeş.
Çok güzel bağladı. Helal olsun. Yaptınız mı daha önce?
He? Yok vallahi canlı yayınlar dışında hiç yapmışlığım yok.
Ya. Be, Be, Bedri Usta'ya eğitime gittiniz mi hiç?
Bed yok. Bedir Usta'ma da buradan selamlar olsun.
Dün akşam öyle diyordu ama.
Evet.
Bizi izliyordur.
Aynen.
İzliyor şu an bizi.
Benimle nasıl gurur duyuyordur belli değil.
Burada. Bedri Usta burada selam olsun.
Artık bir mesleğiniz var.
Bak şimdi nakışını veriyorum. Bak.
Usta ya.
Evet.
Babadan kalma usta sanki ya.
Ah.
Harbi güzel.
Güzel, harbiden güzel. Bak gör gör.
Bu arada onu gösterelim.
İşte bu.
Ben bunu cebime koyup içeride kendime <laughs> çok güzel
<laughs>
Bunu çerçevelettirelim abi.
yaptım. Peki sadece Adana kebap yok Adana'da tabii.
<laughs>
Tabii.
Tabii şimdi biz sana...
Ee,
Şimdi burada ne var? Ciğer.
Dur. Bunu düzelteyim.
e,
Emek.
Ama durun.
Kültür Bakanlığı'nın
<laughs> Yine başladı.
Kültür Festivali e, Adana Adana Kültür Yolu'yla başlar Kültür Bakanlığı'nın Kültür Yolu Festivalleri.
Bilimsel konuşma yine başladı. Söyle söyle. Ben de orada sahne aldım.
Evet.
Muhteşemdi. Bütün Adanalılara bir kez daha
Çok iyiydi.
Çok
Ve
teşekkür ediyorum.
bayağı.
Adana'da muhteşem bir enerjiyle festivale başlatıyoruz. Ondan sonra tüm Türkiye'de yirmi ilde devam ediyor. Ama hakikaten Adana'da muhteşem başlıyor. yirmi tane restorana lezzet noktası unvanı verdik. Bunlarda konu şu. Eğer sen Adana'nın unutulmuş bir yemeğini gelip de restoranda menüye koyuyorsan e, size Kültür Bakanlığı e, lezzet unvanı veriyor ve sayfasına atıyor sizi. E, Adana'ya gelen misafirler onu görüyor.
Aa.
Çok önemli bir projeydi, gerçekleştirdiler. Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz bu konuyla ilgili.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Hakikaten.
Ama tabii biz sana ciğer kebabı sorduk.
Şefim bir dakika.
Tamam, ciğere geliyoruz şu an. Ciğeri bana ver abi.
Yok bir saniye şefim.
Bu bunun şeyi yok mu?
Bir Adana efsanesi
Sevgili.
Ben
şimdi geliyor sırada.
Ha, tamam.
elimle yapıyorum onu.
Sönmüş.
Şu an en güzel kebabı
Elimle yapıyorum.
Yok mu bunun şeyi?
biz yapacağız.
Yerleme şeyi.
Şeyle çözebiliriz onu. Maşayla dağıtırsanız.
Benim babam çok şey diyor, çık diye. Film kuvveti diyor, ondan hep ondan yapıyor.
Üfürükle mi?
Evet.
Vallahi.
Gerek yok benimki gibi. Ha bu kadar.
Ben söyledim ama ben
Karıştır.
Zaman geçiyor hızlı.
Bak.
Devam edelim.
yaymamız gerekiyor.
Lütfen yayar mısınız?
Sürekli bana veriyorsunuz.
O kadar workshop'a para verdik size.
Evet. <laughs> Yayıyorum biraz şey.
Yay tabii.
Yayıyorum.
En, en başa doğru yay, sola doğru.
Bu arada Adana Hanımlarla da birazcık muhabbet etmek istiyorum.
Evet, sola.
Bir Tuğba Hanım'la şöyle
Buyurun.
Buyurunuz lütfen.
kamera gelsin.
Ay.
Tuğba Hanım, ee, derneğinizin ismi gerçekten güzel bir isim.
Hiç güzel. Hı?
Güçlü Kadınlar
Çok güzel.
Güçlü Girişimci Kadınlar Derneği.
Federasyon. Güçlü Girişimci Kadınlar Derneği. Kaç üyemiz var?
iki yüze
Biraz.
Ne zaman kuruldu?
yakın üyemiz var. Ee, daha bir yılı doldurmadık. Biz Ekim ayında birinci yılımızı dolduracağız ama evet, e,
Aa,
Sizi de alalım böyle.
Adana'da güçlü girişimci ruha sahip e, kadınlarla bir arada böyle çoğalarak gidiyoruz.
Buyurunuz lütfen. <laughs> Lütfen.
Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
harika. Yani her meslekten kadınlar var.
Tabii tabii her meslekten. Ee, Özlem Hanım, e, Özlem Hanım, Sevgi Hanım, ben, e, diğer arkadaşlarımız da var. Biz yedi kişi bir araya geldik. Böyle bir dernek kuralım dedik. Ondan sonra ilgi de çok güzel oldu.
Harika.
Yani kadınlarımıza, kız öğrencilerimize projelerimiz var, eğitimlerimiz var. Kendi içimizde workshoplarımız var.
Muhteşem. Biz istiyoruz ki program olarak zaten her zaman kadınımızın, ailemizin, çiftçimizin her zaman yanında olduk. Biz istiyoruz ki Türk kadını nerede olursa olsun her zaman güçlü olsun. Biz onları istiyoruz.
Tabii.
Ee, o yüzden bugün sizin gelmeniz de bizim için önemliydi, güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ee, biz teşekkür ederiz. Şimdi içeri geçince içeride tabii ki bu güçlü kadınlarla Adana yemekleri yapmaya da devam edeceğiz. Sen yine mangalı bırakmışsın gelmişsin. Hayırdır?
Ben yok hallettim. Bitti.
Bitti mi?
Bitti tabii.
Mangal bitti.
Tabii közlendi.
Şimdi pişireceğim.
Peki.
Yani hepsini ben bugün halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin.
Peki bir şey diyeceğim. Eşiniz Adanalı.
Adanalı.
Nasıl mesela e, evde mutlaka bir Adanalı hanımın e, e, mutfağında olması gereken üç dört tane yemeği söyleyin. Ne ister mesela?
Aa, kesinlikle bir e, zırhımız var.
Siz avukatsınız, siz de çalışıyorsunuz. Gerçi ama. Evet.
Ee, ondan sonra et bıçağımız ayrı, mutlaka o var. Ondan sonra et kesmek için ayrı bir kütük tahtamız <laughs> var.
Güzel.
Mangal zaten, ızgara, bunlar olmazsa olmaz bizde.
Sulu yemeklerde neler var Adana'da mesela?
Ya sulu yemekler şöyle, sebze yemekleri falan var ama benim ailemde şöyledir.
Analı kızlı. En sevdiğim.
Mesela yeşil fasulyeyi etsiz yaptığınızda ailem çayı, ailemin erkekleri bugün niye yemek yok <laughs> diye sorar.
Pardon, yüksük çorba.
Değil mi?
Her yemek etlidir bizim ailede, evet.
Et, et olmayınca mutlaka sorarlar değil mi?
Yok, evet, bugün niye yemek yok? Yani sebze öyle çerez bizde.
Sulu yemeğimiz de var ama daha çok ağırlık olarak ızgara daha çok seviliyor.
Güzel.
Yani her yerde bir mangal, her yerde, her metrekarede, yani yeşillik alanlarda bile her metrekarede bir mangal yanar mutlaka.
Öyle.
Sulu yemeklerimiz de
Adana'ya girdiğin
Var.
mümkün mertebe şey.
anda Adana'ya girdiğini zaten öyle anlıyorsun.
Evet,
Bir girişimiz var, bir de
Sakatat.
bir duman var.
çıkışımız var Adana'da.
Aynen.
Aynen öyle.
Hakikaten öyle.
Peki.
Şimdi Şimdi burada bir özellik var.
Aa ne yaptım ben? Sarı sürpriz.
Ondan size bahsedelim.
Değişik bir şey yaptı.
Her e, kebapçının kendine özel bir kebabı vardır. İyi bir kebap ustasının kendine özel bir fraksiyonu vardır. Şu anda <coughs> Hasan Ustam kendine özel kırk dört yıllık tecrübesiyle bonfile sarıyor etinizi.
Ne yaptık biz Alişan Bey? Buyurun.
Oo.
Adana kebabına bonfile sarıyor.
Bu bir beste.
Bu kendine, evet, kendine özel.
Kendine ait bir beste bu Hasan Ustam'ın.
Süper bir şey bu.
Ustam bunun ismi ne şimdi, ne oldu?
Bunun ismi Hastat Kebap.
Hasan'ın kebabı.
Hastat.
Benim ismim.
Yani, oo, güzel.
İnanılmaz lezzet.
İyi ustaların hepsinin vardır.
Ben
Mesela bir kebapçıya gittiğinizde size bir sır vereyim. Ustaya bir bakın, deyin ki senin özel kebabın hangisi? Şu, onu yap bana. O özeldir.
Ondan isteyelim.
Tabii onu bilir. Benim de mesela bir kendime özel bir kebabım var. Kıymayı yaparım, saplarım ama içine küçük küçük bonfile etler doğrarım. Onu yerken o etin suyu ağzınızda çok güzel bir rahiya bırakır.
Güzel.
Evet.
Peki ben şimdi bu kadar mutfak konuşuyoruz.
Sana şöyle.
Ee, ülkemizin her yerinin mutfağı çok değişik. Her yerin mutfağı e, çok zengin ve çok güzel. Ama e, bu kebap konusunda ve mutfak konusunda acaba hocam ne diyecek? Bir hocamı da buraya almak istiyorum. Hocam çok sever. O da Gaziantep'lidir. Gastronomisi yüksek bir şehrin e, çocuğudur kendisi.
Evet. UNESCO.
Gastroenteroloji ve iç hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Kadir Demir hocamı da şöyle bir alayım. Hocam ilk defa seni dışarıda aldım.
Merhabalar.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim vallahi.
Hocam.
Ama imrendim ben. Antep gününü hiç yapmıyorsunuz.
Antep günü yapmaz olur muyuz?
Ya.
Yaptık Antep günü.
Ya beni niye çağırmadınız o zaman?
Sizin işiniz var. Sizin işiniz, ameliyattaydınız hocam o yüzden.
Ha, tamam. Oldu.
<laughs> Hocam baksana.
<laughs> Kuyruk yağı. Yani kebabın olmazsa olmaz.
Yani şireli kuyruk yağı dedik biz.
Eğer bu girmezse tadı olmaz o kebabın.
Evet.
Kesinlikle.
Yani bir kebabı eğer beğeniyorsanız içinde kuyruk eti vardır.
Kesinlikle şireli et.
Yoksa yoktur yani.
Ama biz biz o yüzden sormadık hani sağlık açısından.
Sağlık açısından diğer yağlardan pek bir farkı yok. Hayvani yağ yeterli ölçüde e, tüketildiği zaman
koyun diyor.
Kim diyor?
çok da fazla zararlı olduğunu söylemek mümkün değil.
Kebabı koyun diyorlar.
Ama tutup da yeterli,
Burası önemli, yeterli.
At abi sen.
yani tutup da e, mevcuttan çok daha fazla, e, gerekenden fazla yaparsan, yersen, mesela eskiden ciğer kebabına, cartak kebabı deriz Antep'te, iki ciğere bir
Ama soğan bir doğramamız lazım. Soğan. Salata soğan doğrar.
Yapacağız.
kuyruk saplanırdı.
Yapacağız.
Şimdi değişen trendle birlikte üç ciğere bir kuyruk saplanıyor ve o kuyruk yağı da daha küçültülerek yapılıyor.
Hadi bakalım.
Halbuki
Çünkü eskisi daha fazla geldiği için, ama bunun girmediği kebabın e, tadı olmaz.
he. Aynen öyle. Bir de burada ciğer var. Oo, Adanalar şu anda mangalda.
Ben alayım. Dedim.
Sabah sabah canı çekenler varsa kusura bakmayın, özür diliyoruz.
Şu kebabı da alayım.
Ciğerin bir doğrama yöntemi var. Ciğerin bir standardı var. Bölgelere göre bir de değişiklik gösterir.
Değişir.
Biz şu an Adana ciğer yapacağız.
Bu şimdi kuzu ciğeri mi? Bu kuzu ciğeri olamaz. Bu dana bu.
Kuzu ciğer. Hayır hayır. İyi bir toklu bir kuzu ciğeri bu.
Hocam kuzu ciğeri bu kadar büyük mü ya?
Evet.
Evet.
Olur. Bu takımdır zaten.
Yani bu artık koyuna kaçarkenki kuzu.
Evet, evet yani.
Yani.
Bu büyük toklu bir kuzunun ciğeri.
Evet.
Evet.
Biz şimdi Adana usulü yapacağız. Adana usulü ciğer ikiye iki ebatında hemen hemen olur. Ee, özelliği şudur. Kuyruk yağının ebadı Ciğerin ebadının geçmemesi lazım. Yani küçük olması lazım.
Adana usulü bu.
Genel usulü odur ama Adana usulünün ebadı ikiye iki.
Mesela Diyarbakır ciğeri büyük oluyor.
Ee, Antep ciğeri büyük olur. Cartlak kebabı derler ona.
Antep ciğeri büyük.
Diyarbakır da öyle. Diyarbakır.
Diyarbakır'da aynı ebatta oluyor hemen hemen Adana'yla.
Urfa daha küçük doğruyor.
Peki bir reklam saatimiz gelmiş. Sen ustam onları şey yap.
Tamam.
Sonra hanımlarla birlikte ha? Kok kokuyu aldığım için acele reklama gitmek istiyorum zaten. O yüzden <laughs> kısa bir kısa bir reklam.